Evet arkadaşlar, tanıtım videomuza hoş geldiniz. Yani normalde seri içerisinde zaten bunları göreceksiniz ama ayrıca bir video olarak bunu yüklemek istedim. Çünkü aldığımız itemlerin alış sırasında videolarını alamadım. Yani gerek zaman darlığından gerekse videoya alabileceğim bilgisayarda olmadığım için oldu. Şimdi üzerimize bir bakacağız arkadaşlar, nelerimiz var nelerimiz yok diye. Zaten biliyorsunuz aşağı yukarı yeni iki tane item ekledik. Gayet de güzel itemler oldu açıkçası bunlar. Bu videoyu bu arada şimdi birinci videomuzun, yani serimizin ilk videosunun arkasına ekleyeceğiz. Ondan sonrasında zaten serimiz gelmeye devam edecek. Bu arada ben Titan'da kasıyorum şu anda. 83 yapmak için çarı. Zaten görebilirsiniz %22 oldu şu anda. Artık 4.7 milyon, 4.6 milyon gibi bir exp kaldı. Milyar daha doğrusu. Onu da hallettikten sonra artık 83 olacağız. Bundan sonra farklı farklı içerikler oluşturacağız. Şimdi bakalım nelerimiz var arkadaşlar. Ona göre artık devam edelim. Şöyle AP'mizi sonra açalım. Ruby Earring yani STR14 küpemiz var. Farm odaklı olduğumuz için STR14 aldım direktman. Herhangi bir Opal veya Mino gibi bir şeye yönelmedim. Hem fiyat olarak daha uygun hem de yani ne derler, hani derler ya fiyat performans ürünü, onun gibi. Bu 14, bu 16 arkadaşlar. Bunu da normalde 16 yapacaktık ama bütçemiz yetmedi diyelim. Onun için 16-14 takıldık. Old STR'miz var. Bu değişecek arkadaşlar. Buraya VDN 3 veya AOS 2 alacağız. Sanırım haftaya kadar tamamlamış oluruz onu. Belt of STR 3'ümüz var. Güzel bir item. Aynen fiyat performans ürünü. Bakıyoruz, Diamond 3'ümüz var arkadaşlar. Bunu da yeni aldık. Bu yeni aldığımız iki itemden bir tanesi. Gayet güzel bir item açıkçası. Hemen takalım. Heroes 3'ümüz var arkadaşlar. Bu da çok güzel bir item. Resist olarak, HP olarak gayet güzel. Normalde Dual Diamond yapmayı düşünüyordum. Ancak HP yönünden çok düşük bir HP oluyordu. Ki ben çoğunluk tarafta dış kro kastığım için bana biraz da HP lazım. O yönden Heros'u tercih ettim açıkçası. Bence güzel oldu. Bakalım. Rosetta'mız zaten görmüştük. Hemen takalım. Holly'miz var. Holly'lerimizi de takalım. Bunları da zaten görmüştük. Bunu 7'ye kendimiz basmıştık. Onu da takalım.
Bunu da takalım. Ayaklığımızı arkadaşlar 8 çitin alacağım şimdilik. İdareten 8 çitin yapacağım. O arada şimdi şey de biriktiriyorum ben. Mitril de biriktiriyorum. Bunlar biriktikten sonra bir tane ayaklık 8 belki deneriz. Net demiyorum. Çünkü aslında 8 MS yani 9 MS denemek istiyorum ama önce 8 çıkartmamız lazım. Onun için söz vermiyorum ayaklık için ama amacımız 8 MS 9 MS denemek olacak. Bakalım. Bucumuz var zaten. Bucumuzu da hemen takalım. Patoslarımızı aldık. Patoslarımızı takalım hemen arkadaşlar. Perimiz de var. Ekstradan hani slotta lazım olacak itemler aldım. Zaten faverinimiz vardı arkadaşlar. Foverini tutma nedenimse undi alırken işime yarıyor. Aynı zamanda undi set yapacağım ezik setten. Şimdi iki tanesi denk gelmişti, basmıştım. Onları da halledeceğiz. Şuradan birer tane de şundan alalım bu arada. Foverinimizi burada takıyoruz. Elimizde de Gugnin'imizi takıyoruz. Ve 6855. Bir de undi setimiz geldi miydi? Çok güzel bir HP oluyor. 11K gibi bir HP'miz oluyor yanlış hatırlamıyorsam. Onun dışında Scorpion Site 7'miz var arkadaşlar. Bir de Hacker MP rekimiz var. Bunun 81 AP'sini arıyorum. Tabi hacker olan değil, cracker olan 81 AP'yi arıyorum. Bulursam onu alacağım. Çok da güzel bir AP artışı sağlayacak bana. Şu an düz bir şekilde baktığımızda arkadaşlar hani bu şekilde setli, Wolf'süz, Berserker'siz, hiçbir şeysiz 3055 AP'miz var gördüğünüz gibi. Hemen bir Berserker, daha doğrusu önce bir STR 15 basalım. 3153 oldu. Bir de Berserker basalım. 3739 arkadaşlar. Arşivde Berserker of Draki Power seçik. Yani normalde buraya STR 7 veya 9 açacağız. Ben şimdilik atak yönünde kaldığımda Immortal'ı alıyorum. 25 atak veriyor sonuçta, o da 3764 oluyor. Ağaç SC'lerimizi basarsak arkadaşlar. Basalım ağaç SC'mizi de. Hatta defansı da basalım hadi. 3255 gibi bir AP'miz var Berserker'siz. Berserker bastığımızda 3855 AP'miz oluyor. Oldukça güzel bir AP arkadaşlar. Buraya bir de Wolf geldiğinde toplam AP'miz 4456 oluyor. Normalde Wolf'lü gösterecektim hatamı. Belki şimdi birazdan arkadaşımız gelirse Wolf'lü gösteririm. Atak SC basmıyorum çünkü Titan'a geçeceğiz. Boş yere gitmesin. Sonuçta farm atmaya çalışıyoruz. Arkadaşımız geldiğinde onu da gösteririz. Şimdi bu warrior'umuz ne kadar bir bütçeye mal oldu o konuya gelecek olursak.
Arkadaşlar ben hesapladım, tek tek fiyatlarını söylemeyeceğim. Yani sadece iki tanesini TL ile aldım. Geri kalan itemlerin hepsini GB ile aldım. TL ile aldığım itemlerimiz Diamond Ring ve Heroes 3 arkadaşlar. Bunlara toplamda 1800, 1100, 2900 lira para verdim. Onun dışında toplam komple üstümüz arkadaşlar. Yani patoslar hariç. O hariç 7400 lira gibi bir şeye mal oldu bize. 7400 lira için bence oldukça sağlıklı bir atağa eriştik. VDN 3'ümüz de geldiğinde bizim atağımız yaklaşık olarak Şerifsiz, Wolf, Atak SC, yani Weapon SC'lerle beraber ve Berserker'le toplamda 4800'e yaklaşacak. Şu anda 4600 AP'yi görebiliyoruz. Bakalım ilerleyen günlerde VDN'de geldiğinde 4800 AP'yi yakalarsak bir de atak kanat alırız. Eğer ki olur da Lunar Tatlı, Var Tatlı gibi bir şey, yani Solar Tatlı dediğimiz olaydan alırsak çok daha güzel bir olaya erişmiş olacağız o zaman arkadaşlar. Şimdi videoyu burada bitirelim. Zaten bir tanıtım videosu için yeterince uzun oldu arkadaşlar. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve lütfen takipte kalın. Daha güzel videolar, daha güzel içerikler, gerek farm, gerek upgrade, gerekse gem kırma tarzı değişik videolar çıkaracağız inşallah beraber. Bakalım şimdilik görüşmek üzere diyelim ve son olarak kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize teşekkürler videomu izlediğiniz için.